Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Öncelikle sizlere kendimi tanıtayım. Ben Cengiz Varol, reklam, sinema, dizi oyunculuğu yapıyorum. Bugün sizlere Karga ile Tilki'nin hikayesini okuyacağım. Evet, başlıyoruz. Karganın gagasında kocaman bir peynir varmış. Peynirden bir parça yemiş. Karga ağacın altından geçen herkese mutlulukla güzel peynirini gösteriyormuş. Tilki de gelmiş ağacın altına, kafasını kaldırmış, kargaya bakmış. "Buralardaki en güzel kuş sensin" demiş. Karga şaşırmış. Tilki peynirimi görmedi galiba diye düşünmüş. "En güzel sesi olan kuş da sensin" demiş tilki. Karga çok mutlu olmuş. Tilki "Benim için şarkı söyler misin?" diye sormuş kargaya. Karga sevinçle bu isteği kabul etmiş. Ağzında peynir olduğunu unutmuş ve gagasını açmış. Gak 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 diye şarkı söylemeye başlamış. Yere düşen peyniri alan tilki teşekkür etmiş. Karga tilkinin oyununa geldiğini fark etmiş. Bundan sonra güzel sözlere inanıp elindekini kaptırmama gerektiğini anlamış. Kendinize iyi bakın çocuklar.